Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Özel kuvvetler bir ülkenin en büyük övünç kaynağı olabilen, en iyi şekilde yetiştirilmiş zorlu birimlerinden bazılarıdır. Her askerin cesaret edemeyeceği bölgelere rahatlıkla giden bu kuvvetler potansiyel tehditleri için stratejik hedefler oluşturur. Cesur bir şekilde kurtarma operasyonları da yürütürler. Dünyada kuvveti olmasına rağmen birçok ülkeler özel olarak kuvvet ekibi yetiştiriyor. İşte düşmana korku veren dünyanın en seçkin 10 özel kuvveti. 10 numara Delta Force, Amerika. Terörle mücadele alanında uzmanlaşan Delta Force ekibi Amerika'nın en özel birliklerinden birisidir. 1977 yılında kurulan ekip Yeşil Bereliler veya Rangers gibi isimler almaktadır. Birleşmiş Devletler'in iki birincil antiterörist biriminden biridir. Delta Force'un birincil görevi antiterörizm, isyan karşıtlığı ve ulusal arabuluculuk operasyonlarıdır. Buna rağmen birçok gizli görevleri üstlenen fazlasıyla esnek bir teşkilattır. Bu gizli görevler dahilinde rehine kurtarmak, baskın yapmak ve gizli düşman güçlerini ortadan kaldırmak bulunmaktadır. 9 numara Pakistan Özel Hizmetler Birliği, SSG. Pakistan Kuvvetler Birimi, İngiliz, SAS ve Amerika Özel Kuvvetleri'ni örnek alarak 1956'da kurulan birimin kaç kişiden oluştuğu sır gibi saklanıyor. Komandolarının benzersiz başlıkları sayesinde siyah leylekler olarak anılır. Eğitimleri 12 saat içinde 36 mil yürüyüş ve tam teçhizatlı olarak 50 dakikada 5 millik bir koşuyu kapsar. SSG komandoları 2009 yılı Ekim ayında bir ofis binasına baskın yaparak Taliban militanları tarafından rehin alındığı düşünülen 39 kişiyi kurtarmıştır. 8 numara İspanya'nın Özel Deniz Harp Kuvvetleri. 2009'dan bu yana Avrupa'nın en saygın özel kuvvetlerinden biridir. 1952 yılında gönüllü bir tırmanma birimi olarak kurulmasına rağmen günümüzde seçkin bir askeri güç haline gelmiştir. Yeşil bere kazanmalarından sonra başvuran adaylarda ortalama %70-80 oranında başarısızlık görülmüş olsa bile bu acemi askerlerin tümünün başarısız olup eleneceği anlamına gelmez. Zorlu bir eğitim sürecinden geçen bu özel tim dünyada yaptıkları zorlu deniz tatbikatlarıyla dikkat çekmiştir. 7 numara Alfa Grup, Rusya. Diğer adıyla Spetsnaz, Rus Özel Kuvvetleri verilen genel adıdır. Rusça'da özel amaçlı birlik anlamına gelir. Spetsnaz, Rus ordusu tarafından barış ve savaş zamanında keşif ve özel görevleri gerçekleştirmesi için kurulmuştur. Ekipmanları sıradan piyadelerden çok üstündür. Spetsnaz timleri 1979 yılında KGB'den aldıkları emirle Afganistan Başkanı Hafizullah Amin'e başarılı bir suikast düzenlemişlerdir. 6 numara Fransa'nın Ulusal Jandarma Mücadele Birimi.
Özel olarak rehine durumlarıyla mücadele etmek için oluşturulan bu grup 200 güçlü ve özel eğitimli askerden oluşmaktadır. 1973'te kurulduğundan bu yana 600 rehineyi serbest bıraktıklarını belirten bu timin kimlikleri yasalarca gizli tutulmaktadır. Tarihindeki en büyük operasyonlardan biri de 1979 yılında Mekke'deki Ulu Cami'nin kuşatılmasıdır. Gayrimüslimlerin bu kutsal şehre girişinin yasak olmasından dolayı 3 komandosu Müslümanlığa geçmiş ve kuşatılan camiyi kurtarmak için Suudi kuvvetlerine yardım etmiştir. 5 numara Sayeret Matkal Birliği, İsrail. Başlıca bilinen diğer kuvvetlerden olan İsrail'in Sayeret Matkal Birliği'nin öncelikli amacı istihbarat toplamak ve düşman hattı arkasındaki operasyonları yürütmektir. Eleme kamplarında en kuvvetli askerleri seçebilmek adına doktorlar ve psikologlar tarafından takip edilen oldukça ağır bir eğitim kampları bulunuyor. 2003 yılında İsrailli taksi şoförü Eliyahu Gurel, 4 Filistinliyi Kudüs'e götürdükten sonra kaçırılmış, Sayeret Matkal Birliği adamı terk edilmiş bir fabrikadaki 10 metre derinliğinde bir çukurdan kurtarmıştır. 4 numara İngiliz Özel Hava Servisi. Piyadelerden oluşan İngiliz Özel Hava Servisi ya da yaygın adıyla SAS, galibiyete kim cesaret eder anlamına gelen ünlü amblemleriyle biliniyor. Irak Savaşı sonrası büyük ölçüde genişlemiş ve savaştaki önemi artmış bir birimdir. İkinci Dünya Savaşı, Malaya Tehlikesi, Endonezya-Malezya çatışmaları, Kuzey İrlanda sorunu, Falkland Savaşı, Irak Savaşı ve Afganistan Savaşı'nda görev yapmışlardır. Ayrıca keskin nişancı ekibi vardır ve bu ekip gizli saldırılarıyla ünlüdür. 3 numara Echo Cobra, Avusturya. Avusturya Özel Hareket Birimi 1972 Münih Olimpiyatlarında meydana gelen İsrailli sporcuların rehin alınması olayından sonra kuruldu. 450 kişilik bir kuvvet olan tim yakın dövüş, keskin nişancılık, taktik ve saldırı eğitimi gibi psikolojik ve fiziksel eğitimlerden geçiriliyor. Avusturya Federal Polisi'nin bir parçası değil, doğrudan Avusturya Federal İçişleri Bakanlığı'nın kontrolü altındadır. 1978'de kuruluşundan bu yana 1140 subay Echo Cobra'da görev yapıyor. 2 numara Navy SEALs, Amerika. Navy SEAL'ın 2700 civarında üyesi olduğu tahmin ediliyor. Tüm üyeleri erkek olan SEAL'ların anlamı kara, deniz ve hava sözcüklerinin İngilizce baş harflerinin birleşmesiyle oluşuyor. Dünyanın en zorlu eğitimi kabul edilen ve katılımcıların %90'ının tamamlayamadığı bir eğitime sahip olan Navy SEAL, Usama Bin Laden'in öldürüldüğü operasyonu da gerçekleştirdi. Navy SEALs'a katılabilmek için 2 dakikada 42 şınav, 50 mekik çekmeniz, ayrıca 11 dakikada 1,5 millik koşuyu tamamlamanız gerekiyor. Tabii ki bunlar sadece eğitim öncesindeki bir süreç. 1 numara Bordo Bereliler.
Özel Kuvvetler Komutanlığı ya da halk arasındaki adıyla Bordo Bereliler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değişik sınıf ve rütbelerdeki subay, astsubay ve uzman erbaşlarından oluşan iç ve dış tehditlerin bertaraf edilmesine karşı her türlü arazi ve iklim şartlarında görev yapabilecek nitelikte üst düzey eğitime tabi tutularak yetiştirilmiş özel askerlere verilen isimdir. 2004 yılında Almanya'da yapılan Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonası'nda 26 Özel Kuvvet Birliği arasında birinci olmuştur. Abdullah Öcalan'ın yakalanma ve Türkiye'ye getirilmesi görevinde bulunmuşlardır. Asli görevleri olası bir savaş durumunda halkı örgütlemek ve yetiştirmektir.